Bizim tarihimizde
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, partisinin grup toplantısında gündeme dair açıklamalarda bulundu. Konuşmasına Gezi hükümlülerine yönelik mesajlarla başlayan Kılıçdaroğlu, haksız yere hapiste tutuluyorlar dedi. Kılıçdaroğlu ayrıca Ankara Gar katliamının sekizinci yılı olduğuna da işaret etti.
bizim hem bu olayın takipçisi olmak hem de buna benzer olayların bir daha bu coğrafyada olmaması için çaba harcamak görevimizdir. İnsani olarak da görevimizdir. Bunları yapmak zorundayız.
Sözlerinin devamında M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin Türk askerinin Irak ve Suriye'deki görev süresinin uzatılmasına ve yabancı silahlı kuvvetlerin Türkiye'de bulunması maddesine ilişkin tezkereye evet diyeceğini açıkladığını anımsatan Kılıçdaroğlu, Bahçeli'yi sert sözlerle eleştirdi.
Partinin adı Milliyetçi Hareket Partisi. Milliyetçi Hareket Partisi. Milliyetçi Hareket Partisi olarak bu tezkereye evet diyeceğini söylüyorsun. Sana bir soru. Sana bir soru. Yabancı asker postallarının Türkiye Cumhuriyeti topraklarını çiğnemesine evet diyor musun, demiyor musun? Bu kadar açık.
Konuşmasının son bölümünde Erdoğan'la Bahçeli'yi tasarruf mevduatı sigorta fonu yöneticileri hakkında meclise gelen bir kanun teklifi üzerinden tepki gösteren Kılıçdaroğlu şu soruları yöneltti.
İlkokul öğrencisinin bile kabul etmediği bir olayı siz hangi gerekçeyle kabul ettiniz? Hangi gerekçeyle tasarruf mevduatı sigorta fonundaki yolsuzlukların üstünü örtmek için kanun çıkardınız? O nedenle onların olduğu bir meclis, yolsuzluklara evet diyen bir meclise Gazi Meclis denmez. O tarihteki, bizim tarihimizdeki o Milli Kurtuluş Savaşı'nı veren kişilerin oluşturduğu meclis Gazi Meclis'tir.